Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm değerli dostlar. Bugün ders olarak batıl inançlar ve hurafeleri işleyeceğiz inşallah. Bu dersimiz aslında diğer derslerden biraz farklı. Çünkü diğer konularda doğruları konuşup yapılması gerekenleri öğrenirken bu dersimizde ise yanlışları konuşup terk edilmesi gereken davranışlardan bahsedeceğiz. Evet, usul gereği kelime kök anlamlarına bakacak olursak aslında hurafe ve batıl hemen hemen aynı anlamlara geliyor. Hurafe, haref kökünden türemiş Arapça bir sözdür. Sözlükte bunamak, aklını kullanamamak ve ihtiyarlıktan dolayı aklı bozulmak anlamlarına geliyor. Batıl inanç ise doğru olmayan, temelsiz, çürük ve boş anlamlarına gelir. Dolayısıyla gerçek dışı olan masal, hikaye ve rivayetlere de batıl denilmektedir. Ayrıyeten e, sihir, büyü ya da iyilik ve kötülük getirebileceği düşünülen herhangi bir nesne de gerçek dışı olarak kabul edilir. Şimdi e, hurafelerin ilk ortaya çıkış sebeplerine bakacak olursak aslında ilk insanlardan beri e, hurafe vardır. Çünkü insanoğlu hiçbir zaman bilgisiyle yetinmemiş ve daima bilgisinin ötesindekini öğrenmek istemiştir. Bu insani eğilim bir yandan bilimseli teknolojiyi sağlarken diğer yandan da batıl inançları, boş inançları meydana getirmiştir. Şimdi hurafe hemen hemen aslında bütün dinlerde, toplumlarda mevcuttur. Gerek Hristiyanlık olsun, gerek Yahudilik, gerek Müslümanlık. Bütün dinlerde hemen hemen vardır. Tabii bizim için önemli olan Müslümanlık. Onun için Müslümanlık çerçevesinden olaya bakacağız. Dinimiz, şimdi İslam dinimiz herhangi bir konuda konuşulacağı zaman şöyle kesin kurallar koymuştur. Mesela Neml suresi altmış dördüncü ayette de ifade ettiği gibi, eğer bir konu hakkında doğru söylüyorsanız o halde delilinizi getirin bakalım diyor. Ya da e, Enbiya suresi onuncu ayette de şöyle buyurur: aklınızı kullanmaz mısınız? Yani bir durumla, bir olayla, bir konuyla karşılaştığımız zaman aslında başvurmamız gereken şeyler, başvurmamız gereken iki önemli ayet.
Bunun için dinimiz hissi ya da duygusal değil, tamamen akli ve delille yanaşmayı tercih ediyor ve zorunlu kılıyor. E, nitekim e, tarihe baktığımız zaman Hazreti Nuh zamanında insanların ilk batıl inancı da en fazla sevdiği kişilere karşı duygusal davranarak e, oluştuğu ortaya çıkıyor. Bununla ilgili Nuh suresi Kur'an-ı Kerim yirmi üçüncü ayetinde e, şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve kâlû lâ tezârûne âlihâtekum ve lâ tezurrûne ve evvele sevâ'a ve lâ yegûse ve ye'ûka ve nesra. Şimdi bunun mealine baktığımız zaman Rabbimiz şöyle diyor. Dediler ki zamanında sakın ilahlarınızı bırakmayın. Hele Ved'den, Suva'dan, Yevus'tan ve Yeuk'tan ve Nesr'den asla vazgeçmeyin. Şimdi bu saydığımız isimlerin hepsinin Hazreti Nuh zamanında yaşamış, Hazreti Adem'in oğullarından olduğu rivayet ediliyor. Şimdi bu kişilerin içinden Ved olan kişi en büyükleri ve en çok sevileni olduğu söyleniliyor. Bu insanlar Ved'i çok seviyorlarmış. Bu Ved çünkü insanlara ahlakı, iyiliği, İslam'ı, işte namazı, güzelliği emrediyormuş. Bu adam öldükten sonra insanlar e, ağıt yakıp bunun mezarlarına gidiyormuş. Derken şeytan ya bu insanlara vesvese vermiş. Demiş ki siz bu insanı çok seviyorsunuz. Toplantı meclislerine, meclislerine bu insanın e, bir şeklini yapsanız, bir heykelini ya da bir resmini yapsanız bunu her gördüğünüzde daha güzel ibadet edersiniz. Müslümanlığınızı daha iyi yaşarsınız diye vesvese veriyor. Bu insanların da tabii bu hoşuna gidiyor ve hep bir karar alıyorlar. Toplantı yerlerine Ved'in resmini ya da heykelini o zaman ne buldularsa yapıyorlar. Daha sonrasında ya bunun aynısının bir de küçüğünü evimizde yapalım. Hani bir de orada analım. Ya orada gördüğümüzde daha iyi Müslüman olalım gibisinden e, şeytan yine vesvese veriyor ve bunu da yapıyorlar. Derken bunların çocukları oluyor. Çocukların çocukları, nesil uzuyor. Nesil uzadıkça sonraki gelen nesil e, babalarının ne amaçla bunu yaptığını unutuyor. Tutuyorlar ve dediğimiz kişiye Tanrı olarak tapmış oluyorlar. İşte batıl inanç, batıl inanış ya da hurafe dediğimiz şeyler aslında bu şekilde çıkmış durumda. Yani bu aslında hissi ya da duygusal davranmanın ötesinde ne olacağını düşünmeden yapılan bir e, uygulama, yanlış bir uygulama. Şimdi bu tarz inanışların aslında yayılma sebebi birincisi en önemlisi ve taklit, ikincisi cehalet. Daha sonrasında işte e, kavimlerin e, başka kavme göçüp, e, göçmesiyle ya da eski dinin bozulup yerine yeni dinin gelmesiyle de e, oluştuğu bir şey. İslam'a da işte hurafe ve batılın girmesi özellikle e, İslam dışındaki kültürlerin İslam'a taşınması e, ve özellikle İsrailiyat rivayetler ve uydurma hadisler de etkili oluyor. Şimdi biraz da e, günümüzdeki e, hurafelerden bahsedelim. İlk örneğimizde muska olarak verelim. Bu muska mesela daha çok doğu toplumlarında olur. İnsanı e, kötülüklerden ya da başına gelebilecek daha kötü olaylardan koruduğu düşünülüyor. E, içini açıp baktıysanız genellikle Ayetel Kürsi, Felak Nas ya da farklı şekillerde yazılan Arapça yazılar var. Ancak bizim dinimizde e, ne Arapça yazı ne de farklı bir inanış kişiyi korumaz. Kişiyi koruyacak olan e, Rabbimizdir. Ayette de ifade ettiği gibi şah damarımızdan bize daha yakındır. Bir şey isteyip dileyeceğimiz zaman Rabbimizden istememiz gerekiyor. Diğer örneğimize geçelim. Kahve falı. Aslında bu da çoğu yerde para kazanmak için yapılan, gaybı bildiği ileri sürülüp insanları avut, insanları avutup onların parasını alan bir uygulama. Bu da yanlıştır aslında. Çünkü eğer adam gerçekten bilseydi gaybı, geleceği bilmiş olsaydı kendi aleyhine bir şeyler yapmazdı, kendi lehine bir şeyler yapardı. Rabbimiz de ne diyor Kur'an'da? Gaybı sadece Allah bilir ve insanlara bildirdiği kadarıyla insanlar bilir. İşte bize de ne bildirmiş? Öldükten sonra cennet, cehennem gibi olayların ne olacağımızla ilgili yaptığımız zerre kadar hesabı verecek miyiz, vermeyecek miyiz? Bunu bildiriyor Rabbimiz bize. Devam edelim. Bir diğer e, örneğimiz tarih boyunca çoğu kültürde, inançta var olan e, mavi boncuk ya da nazar boncuğu olarak alın, e, anılır. Bizim kültürde de gayet e, çoğunlukta. Özellikle e, çocuklara asılır e, ya da iş yerinde ya da arabasına asılır. Her yerde kullanılıyor genellikle. E, bu insana göz değmesin diye tarih boyunca e, yapıla gelmiş bir uygulama. Ancak göz değmesi var mıdır diye baktığımız zaman vardır. Ancak e, baktığınız zaman kişiyi çatlatıp öldürecek şekilde değil. Böyle ters baktığınız zaman en fazla kişiyi moralini bozarsınız. Daha fazlasını yapamazsınız. Çünkü Bu bunu yapmak öyle herkesin e, haddine değildir ve kimsede böyle bir güç de yoktur. Devam edelim. Bir diğer uygulamada işte elden ele makas vermek, bıçak vermek ya da herhangi kesici bir alet vermek. Bunun anlamı da aslında kesici bir alet verdiğin kişiye onunla düşman olursun, kavga edersin gibi. Yani sen düzgün bir insan değilsen suçu neden bıçağa yüklüyorsun ki? Sen ahlaklı, dürüst bir insan olmazsan her türlü herkesle de kavga edersin yani. Bunu bir bıçağa bağlamanın da bir e, sebebine gerek yok açıkçası. Devam edelim. E, iki bayram arası nikah kıymak ya da insan elbisesi üzerindeyken söküğünü dikmek de uğursuzluk alametinden e, sayılmıştır. Tabi bunlar da yersiz inançlardan bazıları. Devam edelim. Ölülerin türbelerine gidip dileklerin gerçekleşmesi için hastalıklardan kurtulmak amacıyla mum yakmak, bez bağlamak gibi beklentiler de tabii ki de boş inançtır. Çünkü bizim beklentimiz, bekleyeceğimiz tek kişi Rabbimizdir. Yani Rabbimiz bir şey dileyeceğiniz, isteyeceğiniz zaman benden isteyin ki ben size onu vereyim diye buyuruyor. Yani aracı yapıp da bilip bilmeden Allah'a şirk koşmaya gerek yok. Devam edelim. Kulağını tutup masaya vurulması. Evet, bunu da çoğu yine kültürümüzde var. Ee, çoğu insan e, bahsettiği işte arabam bozulmadı şükür ya da tahtaya vurur, şükür yerine tahtaya vurur gibi inanışlar e, var biliyorsunuz. Bu da tarihe baktığımız zaman paganizmden kültürümüze girmiş bir olay. E, rivayete göre paganistler e, kötü bir şey söylenildiği zaman işte tanrıları tahtanın içinde olan ya da tanrıları bu lafı duymasın diye tahtaya vururlar ve onu kovmak isterler. Buradan evrimleşerek işte günümüze kadar gelmiş. Aslında bunun e, yapılma şekli bu anlama geliyor. Evlerin kapı, kapılarına atnalı asılması bolluk bereket getirirmiş. Yani bir insan dürüst çalışmıyorsa, ahlaklı değilse e, o bolluğu, bereketi bir e, ne diyelim demirden ya da bir herhangi bir şeyden alamaz. Ancak bileğin gücüyle dürüst çalışır, erdemli olur. Bolluk bereketi de öyle alır. Devam edelim. on üç rakamının uğursuzluk getirdiğine inanılmasından dolayı on üç rakamının uğursuz sayılması. Şimdi tarihte buna da baktığımız zaman Hazreti İsa'nın son akşam yemeğinde birlikte yediği havarilerinin on üç kişisi, on üçüncü kişinin adı Neydir bakalım? Yahuda. Bu Yahuda dediğimiz kişi Hazreti İsa'yı Romalı askerleri şikayet edip bunun sözde çarmıha gerilmesinden dolayı on üç sayısı uğursuzluk kabul edilmiştir. İşte e, otobüslerde, uçaklarda ya da otellerde on üç rakamı kullanılmıyor, uğursuz olduğu düşünülüyor. Devam edelim. Kara kedi görenlerin belaya maruz kalacağı. Eski Hristiyanlık inancına göre kara kediler cadıların büyü yapmak için kullandığı hayvandır. Dolayısıyla kedi görenlerin bir belaya maruz kalacağı sanılmış ve kedi ile yaşayan nice kadınları maalesef cadı diye öldürmüşlerdir. Son örneğimize de gelecek olursak, kurban kesildiği zaman alnına kan sürülmesi. Şimdi buna da baktığımız zaman bu daha çok eski Arapların yaptığı ya da şamanistlerin yaptığı bir uygulama. İşte kurban kesersin, alnına kan sürersin ya da bir araba alırsın, işte tekerine taş değmesin diye kan sürülüyor ya da plakasına. Bu inanışlarda dediğim gibi İslam'da kesinlikle yoktur. Rabbimiz de buyurduğu gibi kestiğiniz kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşacak olan sadece sizin takvanızdır. Devam edelim. Şimdi bu hurafelere baktığımız zaman aslında e, bunların psikolojik etkileri çok. İnsanlar gerektiği gibi akıllarını kullanmadığı için gelenek dediğimiz kültüre uyuyor. Bu kültüre uyduğu için aklını kullanmak insana zor geliyor. Ve zor geldiği için taklit yapıyor. Taklit yaptığı için de nefsi nefsine kendince e, ibadetlerimi nasıl yapıyorum? Atamın süre gelen ibadetlerini yapıyorum. Dolayısıyla rahatlıyorum. Bu rahatlığa da e, delil olarak baktığı için kendini çok iyi durumda sanıyor. Ancak Kur'an-ı Kerim böyle batıl ve asılsız inançların yayılmasını önlemek maksadıyla kişilerin din adına sözlediklerini Allah'a, kitaba dayanması gerektiğini, değilse bunun büyük bir vebal olduğunu beyan eder. Mesela bununla ilgili Nahl suresi yüz on altıncı ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor mealen: Dillerinizi yalan olarak vasfettiği, gelişi güzel söylediği şeyler hakkında bu helaldir, bu helaldir, bu haramdır demeyin. Çünkü Allah'a karşı yalan uydurmuş oluyorsunuz. Kuşkusuz Allah'a yalan uyduranlar kurtuluşa eremez diye buyuruyor Rabbimiz. Evet. Son olarak bu hurafelere genel anlamda baktığımız zaman gerçekten aklı selim düşündüğümüz zaman ya da bu hurafelerin, batıl inanışların tarihine baktığımız zaman bizimle hiçbir alakası yok. Dinimizin kesinlikle Yasakladığı şeyler ve mantıki, akli hiçbir delili de bulunmuyor. Onun için son olarak şöyle dua etmemiz gerekir. Rabbim bizlere hakkı hak bilip, batılı batıl bilip, doğruları güzel bir şekilde yaşayıp hayatımıza nakşetmeyi nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.